Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte P K X D'de yirmi dokuz Ekim'i kutlayacağız. Ben de yirmi dokuz Ekim'e özel bir karakter yaptım. Neyse şimdi pet takası attım. Yok ve ben kapibarayı çok sevmiyorum. Bir de yok, Maya'mı vermem yani. Maya koyacağım o petimin ismini. Neyse. Bugün arkadaşlar P K X D'de de yirmi dokuz Ekim'i kutlayacağız. Onun için karakter yapmıştım. Duymuşsunuzdur. Ee, neyse başlayalım. Şimdi arkadaşlar oyunun sesi niye açık diyorsanız, yani bugün öyle yapmak istedim. Belki böyle daha çok seversiniz. Neyse arkadaşlar. Yani sizi çok seviyorum gerçekten. Hemen videomuza geçelim. Bakın Menekşem böyle. Menekşem'i ilk defa görüyorsunuz. Adım Menekşe. Paylaşımcı açık yeni almıştım. Neyse. Bugün zaten P K X'de yani işte yirmi dokuz Ekim. De yirmi dokuz Ekim'iniz kutlu olsun. Kutlu olsun. Ve inanmayanlar için bakın. yirmi dokuz Ekim yukarıda yazıyor. Ee, şimdi karakterimi, kendi karakterimi yapayım. Kendi karakteri yap-, yapmıştım da bu iş. Neyse. Dans olarak şunu alayım. Tamam. Evet arkadaşlar. Aa, arkadaşımla video çekiyorum. Aa, benim de canavarım var. Merhaba diyelim bir dakika. Video oyunu. Kanalıma abone ol. Bugün kaydediyorum. Bugün kanalım, bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Bir dakika ya, ben derin istemiyorum. Burada inan yani. Eee Canavarım var. Onda da. Yok. Eee, yani neyse gel sen. Şanslısın. Bir dakika, kanalıma abone ol demek için. Gel gel, dur dur dur. Dur şimdi. Eee Toca Melek. Video oyunu kanalıma abone ol. Ondan almış kapibarayı. Kaydediyorum. Ay kaydediyorum. Kaydediyorum.
Kucağıma alacağım. Gel gel. Ay. Arkadaşlar evime götüreyim. Ay bugün yani video oyunu acayip iyi olacak. Neyse. Onun evi böyleymiş. Bu arada arkadaşlar video için böyle bir şey yaptım. Şimdi bu bug'ı nasıl yaptınız diyorsanız e, abone artırsa yani artarsa nasıl yaptığımı göstereceğim. M P K X Özgüç T V'den de izleyebilirsiniz. Bende de var o dans. Bende de var. Peki sende şu var mı? Bende de hepsi var. E ben bu sesten biraz sinir duyuyorum. Nedense. Ama ben bunu çok sevmedim. Yani bu daha güzel. Bak diyelim. Bak. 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 Gördün mü? Ay. Neyse arkadaşlar şimdi ne yapsak diye düşündüm. Ne nasıl? Güzel. Bak diyelim. Bak. Bak nasıl ayıcım var. Bu arada eğer ayıcık çekilişi e, yapmamı istiyorsanız e, şey olacak. beş ay şey iki yüz abone çekiliş yapabilirim. Ne istiyorsunuz yani? Arkadaşlar istiyorsanız ayıcık çekilişi yapacağım ama menekşe veremem. Yani e, Türk müsün? Türkiye. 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 Türkiye yazalım. Türkiye.
He, Türkmüş. Tamam. Ee, arkadaşlar parti yapsak mı? Bu arada parti de olabilir. Evine gidelim. Ee, bir evine bakacağım. Sonra parti yaparız. Sonra evine bakalım nasılmış. Yani ilk tanıştığımızda falan yani evindeydi. Yani. Bakayım. Aa, aa, çok güzel yapmışsın. Bu arada arkadaşlar e, şey evini isteyenler, örümcek evini isteyenler abone olsun. Paramı biriktireceğim yani. Sizin için. Şimdi arkadaşlar çok komik bir şey yapayım. Ne yapayım? Şunu yapayım. Bir dakika. Çok komik. Ay. Yani güzel bir kombin yapmışsın. O ayakkabı bende yok. Bence bu güzel. Ben de şöyle bir kombin yaptım. Evet arkadaşlar. Böyle birlikte zaman geçiriyoruz. Neyse. Ee, bu arada bu video on dakika olacak. Kusura bakmayın. Ee, birazcık kısa oluyor arkadaşlar video. Aa, pijama mı? Niye kızgın? Güzel. Ama ben böyle çok kızgın tipleri sevmiyorum. Ay. Bismillah. Neyse, benim de şöyle bir kombinim var. Böyle Hello Kitty, krem, e, kremi, böyle bir Hello Kitty var. Çıplak. Ay işte böyle böyle bir erkek var. Wednesday. Wednesday petimi çıkartacağım. Wednesday.
Bak. Wednesday bak. Bak. Bak Wednesday. Ben de çok aloe vera var. Bak. Bir dakika dur. Bak ben de kucağıma aldım. Ben bundan çok sevmiyorum. O yüzden ben bunu edeceğim. Ee, arkadaşlar böyle uyusun. E, neyse böyle çok ses geliyor. O yüzden uyumasın. Ee, ne yapalım? Oturalım. Ay. Bismillah sallandı. Dur geliyorum. Arkadaşlar. Evet. Şimdi ne yapalım? Bir dakika video çektiğimiz için bir gel. Gel gel gel. Muhteşem. Bakalım arkadaşlar. Ay sepete girdim. Bir dakika. Bunlar varmış. Tamam. Muhteşem. Arkadaşlar. Evet evet video oyunu. Kaydediyorum. Evet. Arkadaşlar video ya bitecek artık. Ya bitmeli yani. Neyse. on iki dakika olunca bitirelim. Ben bu videoyu yarın yayınlayacağım. Yarın. Yarın.